Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Adamlar da geliyor sanırım buraya. Hayır hayır, o benim silahım. Aldım vallahi. Koca kafalı. Nereye geliyorsun öyle? Altta adamlar da var. Oy, geliyorlar. Arkadaşları galiba. Hop. Onu da aldım. Biri daha var. Sen nereye? Seni de aldım. İşte bu kadar. Başlar başlamaz mis gibi bir vs 3'ümüzü attık arkadaşlar. Oy, çok iyi oldu. Bir maç önce Mutant'la oynadım arkadaşlar. Hatta ben dün Mutant'la oynadım ama videonun kaydını almayı unutmuşum. 25 kilim vardı. 25 kill sadece Mutant'la. Görselini karşıda da adamlar var vallahi. Görselini koyacağım sona. Dediğim gibi bir maç önce çok güzel bir maç attım Mutant'la. Ama yani çok da güzel değildi. Bu maçta bulursak bir şeyler deneyeceğim. Eğer bulabilirsek tabii. Değişik silahlarla oynamak istiyorum. Siz de yorumlara yazmayı unutmayın hangi silahla oynamamı istiyorsanız. O neydi öyle? Vallahi mutant. Bak şansıma bakar mısın? Çok iyi oldu şu an bu. Vallahi çok iyi oldu. Üstte de adamlar var. Buraya adamlar geldi. Mutantı konuşturma zamanı. Ben bu arada çok sevdim. Vallahi aldım onu. Vallahi çok sevdim. Şurada da bir adam var. Ay, ne oluyor? Çok kalabalık. Gördüm. Tamam. Hayır hayır, mutantla öldüreceğim. Aldım onu da. İşte bu kadar. Zaten çok söylüyordunuz arkadaşlar mutantla oyna diye. Ben de dediğinizi yapıyorum. Aşağıda bir ses var. Ama nerede? Aa, gördüm. Gördüm. O da beni görmüş. Nasıl oluyor bu? Bana bir söyler misin? Bak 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 nasıl bakıyor. Allah, adam geldi. Tamam, aldım onu. Adam beni görmemiş. Çık artık oradan. Ay, nasıl sıkıyor adama bak. Al bakayım şunu da. Tamam. Göstermiyor hiç. Bir tane daha yolladım. Yollayamadım. Ana. Şuna bak şuna. Kaçmaya çalışıyor bir de. Bir daha geldi. Biri daha var yukarıda. Aşağıda mı yukarıda mı anlayamadım. Dur. Bir saniye. Geldim kardeş sana da. Oo. Su küresi falan atıyor. Mutant var elimizde. Biraz tehlikeli ama. Bak. Mutant oynuyorum diyorum. Deliyim bak. <laughs> Sen hiç mutant oynayan oyuncu gördün mü? Oo, benim hiçbir şeyim yok. Sen bana molotof atıyorsun. Olmaz ki böyle.
Yok, bu inat etti, buraya çıkacak. Gel kardeşim, bekliyorum. Tamam, burada bir bomba, molotof falan bulduk. Çok güzel oldu. Ama ne yapacağı da belli değil ki adamın. Bak bak. Bir oraya geçiyor, bir öbür tarafa geçiyor. Geldim kardeş. Tamam. Alacağız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şöyle bir molotofumu... Allah geliyor. Oy oy oy, mutant mısın be? Yapıyorum ha bu sporu. Gerçekten çok sevdim arkadaşlar. Çok sevdim. İnanılmaz bir silah ya. Bak, oyunun gizli hazinesi, ben size söyleyeyim. Mutant bulunca oynayın. <laughs> Şimdi siz win gelsin istiyorsanız arkanıza yaslanın, beğenilerinizi atın. Ben win'i getireceğim arkadaşlar. Hem de mutantla. Buradan ne verdiği bizi ilgilendirmiyor. MG P90. Hiç de üzülmedim. Şu an mutant daha önemli benim için. Şu vatozumuzu şuraya atalım. Bir tane daha alalım. Şimdi acaba şuralardan bir tane daha mutant bulabilir miyiz? Çift yapsak daha iyi olur gibi. Mutant bulamadık ama M24 bulduk arkadaşlar. Bence çok güzel ikili olurlar diye düşünüyorum. Artık burada işimiz bitmiştir. Hadi bakalım, delidir ne yapsa yeridir diyerek değişik silahlar deneme challenge'ımıza geçtik. Hadi bakalım. Ben gidiyorum adamları bulmaya. Dediğim gibi siz de beğenileri atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aramıza yeni gelenler varsa bu kız çok güzel oynuyor, çok tatlı konuşuyor derseniz bir abonenizi alırım. Teşekkür ediyorum. Bu sanırım bot. Aynen öyle. İlk botumuzu almış bulunmaktayız. 10 kile tamamladık. Şimdi büyük ihtimalle şu mod yerlerinde adamlar vardır. Bir oralara bakalım. Karşıdan birileri sıkıyor ama DBS de sıktı galiba. Aynen buradalar, kalabalıklar. Kaç kişisiniz? Ay yok, bu arabada tek. Ay durdu. Durdu, bu bana sıkacak. Ben markete gideyim, markettekini halledeyim. Bu da mı tek? Aa. Hayır hayır hayır. Sakin sakin. Sakin olun. Bak kardeşim, deliyim diyorum. Elimde mutant var. Şu karşıdaki beni görebilir mi? Göremez gibi. İlk başta bunu halletmemiz daha iyi olur. Aa, diğeri de geldi.
Aldım onu. Vallahi çektim. Ben size diyorum. Bulaşmayın bana diye. Şimdi sıra sende. Sen de bence zaman kaybetmeden teslim ol. Yok, bu adam göstermiyor. Koçum. Dur seni M24'te alayım. Tamam. Şimdik. Sıra sende. Adam bomba atıyor. Benim de bombam var. ALESTA bombası. İster misiniz beyefendi? Buyurun. Nasıl ama ya? Adam orada işte. Gördüm. Al bakayım bunu da. Tamam, hasar almış olması lazım. Ona nasıl patlamadı? Buna patladın ama. Ay adama bak. Kardeşim sen de pahalıya patladın ama. Adamı bombayla alacağız diye 3 tane bombamızı harcadık. Bir de mermimizi harcadık. Bakayım şunların lootlarında ne varmış. Tamam. Kaskımızı yenilemiş olduk en azından. Anam ne oluyor? Lootlar bozuldu. Vallahi lootlar bozuldu. Şunu da bırak. Tamam. Bir de diğerinin lootuna bakalım. Aha, baygınımı gördüm. Allah. Al bakayım şunu. Tamam. Aldık onu. Şunun da bir lootuna bakalım. Sonra burada bir işimiz kalmadı. Bundan da mermimizi bulduk. Çok güzel oldu. Lootlar bozuldu galiba. Bug'a girdi. Her şeyi alıyor. Çöpçü gibiyim şu an. Şu ses var. 8x'imi aldım da. Ay yok, tamam. Bu da botmuş. İkinci botumu da hediye ettiğine göre buradan gidebiliriz arkadaşlar. Daha 31 kişi var. 14 kilimiz var. Hadi bakalım. Da birileri ölmüş. Buggy magi durmuş. Aa, adam var. Kurtarmada adam var. Gördüm. Şimdilik. Beni gördü mü? Görmüş gibi baktı ama. Ay vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Bir saniye. Hazırlıksız yakalandım. Hayır hayır hayır. Tamam. Of, çok iyi hareket yaptım. Kardeşim sakin ol. Hop, tamam. Oy vurdum. Bayağı vurdum.
Hayır ya. Hayır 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 hayır. Geldi. Vallahi geldi. Sakin. Ay aldım onu. Hayır. Allah. Tamam. Kaçtım. Kiti basmam lazım hemen. Bunlar kalabalıklar herhalde. Şu baygın kendini kurtarıyor. Alacağım seni. Allah'ım. Allah'ım. Ay. Tamam kardeşim sakin. Çok heyecanlandım şu an. Koçum sen de bir git. Şu an daha önemli işlerim var. Gerçekten var ya. Nasıl aldığımı ben de bilmiyorum arkadaşlar. O kadar güzel vurdum ki adamı. Ah, diğeri de geliyor. Gel gel sen de gel. Oy. Oy oy oy. Ona da çok güzel vurdum. Diğeri de geldi. Diğerini kurtarmış. Kötü oldu bu. Bu gerçekten kötü. Aldım. Ay hayır ya. Attın mı onu gerçekten? Gerçekten attın onu. Geri dönüşüm muhteşem olacak. Bekle. İntikamı şu an açtım. Geliyor mu? Vallahi geliyor. Kardeşim bence kaç. Şansıma adamlarda MG P90 falan var. Hala orada mıdır acaba? Bilemedim. Şöyle sinsi sinsi sağdan sağdan gitmem lazım. O beni görmeden. Hop. Tamam. Şöyle bir şurada biraz. Allah. Ben direkt oynayacağım. Kimseyi göremedim. Aa, vatoz sesi. Vatoz sesi gidiyor galiba. Tamam. Geldim. Burada değil. Ay geliyor. Araba geliyor. Gördü beni. Tamam ver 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 ver. Geldi. Git kardeşim git. Tamam. Mutantımı alacağım. Canı azaldı. Ver mutantı. Sen var ya sen. Sen bekle şimdi. Seninle çok kötü görüşeceğiz. İntikam modumu açtım. Alesta'dan kork şu an. Ne yapıyor? Bomba atmaya çalışıyor. Adam bomba atmaya çalışıyor da. Sen de şu su bombasını al. Tamam kaçtı galiba. Aynen. Aşağıda. Ben şu an çatıya çıksam bence çok güzel olur. Aha, o da geliyor. Hayır. Vallahi çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Adamda P90 var. Geliyor mu? Geliyor.
Aldım onu. İşte bu kadar ya. İşte bu kadar. Gel buraya gel. Sen var ya sen. Ya atarsın hemen öyle. Hain insan. Ne zararım vardı sana? Elinde mutant var zaten. Hemen geliyor bıçak mıçak atıyorlar. Vallahi aldım arkadaşlar. Mis gibi 1 vs 2 attım. Ki adamların P90'ı MG'si falan vardı. Ben diyorum bak size. Bu keşfedilmemiş bir cevher. Mutantı oynayın. <laughs> Alan geldi. Ben lootumu tamamladım. Bence artık gidelim. 209 paramız var bu arada. Marketten bir fişek alabiliriz. Ben direkt fişeği gönderdim. Şimdi şuradan da bir yelek alalım. Kaskımız zaten hasarsız. Güzel oldu. Şu çatıya bir çıkacağım. Karşıdan birileri sıkıyordu. Onlar ne yaptılar? Bak araba da durmuş orada. O tarafa bir baksak mı? Kimse göstermiyor bana doğru ama o tarafa doğru bir gidelim bence. Fişek gelene kadar bir bakalım kimsecikler var mı? Bayağı sıktılar arkadaşlar. Duydum seslerini de. Adamlar buradan gözükmüyor. Killeri de kaçırmayalım o sırada. Hem fişeğimiz gelsin hem killeri alalım. Var mı kimsecikler? Kimse yok. Ay olmaz mı? Gördüm. Gördüm. Biri bana bakıyor. Şunu vurursak. Hop. Aldım onu. Vallahi çektim. Drop da attı yanıma. Ona da bakacağım. Belki AVM, AMR falan verir. Mutant. AVM yaparız. Adam geldi eve. Tamam. Sıkıntı yok. Ben bir kilimi dızladım. Artık gidiyorum. Fişeğimi alayım, geri döneceğim size. Merak etmeyin. Birbirinizi vurmayın. Ben geleceğim. Fişeğimiz geldi. Oy AVM. Vallahi AVM verdi. Şunları at. Şu an çok güzel oldu. 7.62'ler bize lazım. Şimdi o adamlara gidebiliriz işte. Eve adam gelmişti. Evde birini gördüm. Gördüm. Ya sen de tam oynayacak zamanı. Ay nasıl? Kardeşim dur. Yerinde dursana be adam. Onların da keskini var. Şimdilik. Evet. İkisi birden bakıyorlar.
Yok. Göstermiyorlar şimdi de. Biz onlara nereden oynasak? Onların 3 katlısına çıkıp oynayabiliriz aslında diye. Yakından biri sıkıyor. Ay yo, evde. O da evde. YSR'la sıkıyor galiba. Bak bak bak. Hop. Aldım onları. Bana bakmıyorlar, başkalarına bakıyorlar ya. Adamlara bakar mısın? Geldim geldim. Şimdi mutantın gücünü gösterme zamanı. Selamun aleyküm. Hop. Ne bir çekilin. Tamam. Kardeş. Sen gelmeyecek misin? Yok, bu puslu bir yere alan geliyor. En iyisi alanda görüşürüz kardeşim. Ah, baygın var. Dur. Ona bir şu... Ah, burada da adam var. Allah, burada da adam var. Bunlar ne böyle? Matruşka gibi çoğalıyorlar. <laughs> Gördüm bir tanesini. Kardeşim. Sana bir bombam var. Bir tanesi de alana bayıldı. Gördüm. Hayır. Çok sekiyor. Sekmese birini daha gördüm. Ay. Tamam. Sıkıntı yok. Şu evdeki ne yaptı acaba? Çıkıp sol taraftan beni vurmasın. Vallahi evdeki beni vurabilir arkadaşlar. Alanda mı kaldı bilemedim. Gördüm gördüm. Bir saniye. Bir saniye. Ben şu sol tarafa alabilir miyim? Tamam geçtim. Adam drop'ta. Hayır ama onlar benim killerimdi. Ya yok böyle bir şey. Al bakayım şunu da. Bunu da al. Nasıl ya? Bir tanesine bile... Allah! Adam tutunmadı mı gerçekten? Nereye geçse? Ha, gördüm. Orada değilmiş ki o. Geçmiş oradan. Tamam kardeşim, sakin. Onun bombası var. Bizim bombalar bitti. Ne yapacağız? Şöyle bir yakınında aklını karıştırabilirsek. Vallahi tuttum onu da. Yüksekte kaldık. Kötü oldu bu. Kardeşim. Sakin ol, sakin. Göster bakayım. Mutantla vuracağım seni. Vallahi son vuruşumu da mutantla yaptım arkadaşlar. Mis gibi 22 kill ve win. İşte bu kadar. 22 kill, 3683 hasarımız var arkadaşlar. Ana silahımızda gördüğünüz üzere mutant. Bundan önce bir maç daha atmıştım demiştim. Şimdi geçelim o maçımıza. Eğer şu anda bulabilirsek yeniden bir deneme yapmayı düşünüyorum. Çok üzülmüştüm. Gerçekten çok üzülmüştüm. Oy, mutant var. Mutant var, şaka gibi.
Adam. Vallahi kardeşim. Seni aldım. Burası biraz uzak geçmişti ama 18 hatta gitgide artıyor. Yeni adamlar da atladı. Ben hemen bunları oynayacağım. Allah, altta gördüm. Gördüm birini. Geldim hemen. Selamünaleyküm. Bu sefer o maçı yapacağım. Dünün intikamını alacağım. Nerede bu? Aha. Aldım onu da. Kardeşim sen de gel. Biri daha geliyor. Üstte mi? Yok. Diğer tarafta fightlıyorlar. Ama biri yok. Diğer tarafa geçmiş. Ben de geliyorum kardeş. Bekle hemen. Hop. Selamünaleyküm. Geldim. Karşıda. Duydum sesini. Diğer kilim de geldi. Al bakayım sana. Bir adet molotofumuz var. Al. Nasıl yanmadın? Aa, adam okunmuş galiba. Allah. Aldım onu. Adam okumuş dedim. Hafız çıktı. Vallahi <laughs> doğru söylemişim. Nasıl yaptı orada ya? Ver ver ver. Şu M4'ü istemiyoruz. Bir tane daha mutant bulabilirsem çok güzel olur. Çünkü M4 elimdeyken sıkabilirim arkadaşlar. Gerek yok. Pompalı buldum arkadaşlar. Bence pompalıyla iyi bir ikili olurlar diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu arada oynamamı istediğiniz herhangi bir silah varsa bu şekilde, eğer videoyu beğenirseniz tabii, yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz demişken beğenmeyi ve yorum atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdiden destek olan herkese çok teşekkür ederim. Şuradan da bir şeyler bulalım. Bir kaska ihtiyacımız var. Kask vermedi. Vallahi vermedi. Şuradan birilerini görebilir miyiz acaba? Sıkanlar vardı bu taraftan. Aha, gördüm. Oy, çok vurdum. Hemen oynayacağım ona. Kardeş. Ay hayır ya. Adam oradan gitti sandım, gitmemiş. Tamam. Geldim. Adam pusucu çıktı. Tekrar yerime geçerek bence adamı vurabilirim. Hop hop hop, buraya geldi biri. Çok kötü oldu bu. Bu kötü oldu işte. Bekle kardeşim. Şimdilik. Nereye gitti? Burada. Duydum. Nasıl ya? Al bakayım şunu.
Aha. Tamam. Gördüm yerini. Bir bombam daha olsa alacağım adamı da. Bomba yok. Aa, burada var. Tamam. Çok güzel oldu şu an. Aldık onu. Aldık. Okunmuş bombamı atıyorum. Al kardeşim, tanış. Selamun aleyküm. Aldım onu da. İşte bu kadar ya. Alesta bombası her zaman iş görür. Şimdi ne varmış bu adamda? Bunda da pompalı varmış. Biliyordum. Pusmasından belliydi zaten. O yüzden gitmedim yanına. Bence S12K'ya geçmemiz daha mantıklı. Şimdi ileriden adamlar sıkıyor. Neredesiniz? Nereden sıkıyordunuz? Kimsecikler gözükmüyor. Gördüm. Gördüm. Vallahi baydım. Baydım. Bu bir. Diğerlerini de gördüm. Oy. Ona da çok vurdum. Tamam, o da baygın. Ortayı açtılar. Benim o tarafa doğru oynamam lazım. Hayır hayır hayır. Sakin sakin sakin. Hop. Geldim. Şuradan görebilir miyim bunları? Hı. Tamam. Biri baygın, onu çektik. Çok güzel oldu. Alttakiler ne yaptı? Oy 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 oy. Adam çok güzel vurdu. İçeride de adamlar var. Tamam, sakin. Geliyorlar. Vallahi geliyorlar bana doğru. İçeri girmem lazım. Bir kit basmam lazım şurada bir yerde. İyi kaçtım. Vallahi güzel kaçtım arkadaşlar. Çok kalabalık o taraf. 7 oyuncu var daha burada. Şurada bir kitime basabilirsem tekrar oynayacağım onlara. Allah, orada da adam var. Kardeşim ama sen de çok pustun. Bak burada bir yerde ses veriyordu. Bak bak bak. Vallahi var ya. Bu adamlar çok fena. Al işte. Allah. Sen şansını kaybettin. Hatayı yaptın. Ben sana söyleyeyim. Adam beni çok oyaladı burada. Diğer adamlar gidecek şimdi. Gerçekten çok kötü oldu. Allah. Ay adam var burada da. Dur şu ortaya bir bakayım. Yok. Şansımız kalmadı. Zaten canlanma kartını da bırakmamışlar. Ne molotofumuz var ne başka bir şeyimiz. Çok kötü yerde kaldık. Vallahi. Halledeceğiz ama bir şekilde. Yapacağız. Merak etmeyin. Şuradaki arabayı aldım. Tamam. Şimdi gidelim alana doğru.
Bir tane daha mutant bulabilseydik çok güzel olacaktı. İçeride baktım ama yoktu arkadaşlar. Bulamadım hiçbir yerden. Aha, vallahi buldum. Bu kadar da şansım olur. Demek ki bu oyun win alacaksın dedi bana. Yani bu kadar şansım olur gerçekten. Şimdilik adamları bulma zamanı. Georgopol'da adam vardır. Zaten bu tarafa doğru kasıyor. Hatta kurtarmada araba durmuş. Soldan da bir vatoz geliyor. O vatozdan önce orayı alabilirsem çok güzel olur. Eğer adam yoksa tabii. Geldim. Direkt şöyle çatıya. Hop. Selamünaleyküm. Allah, ne oluyor? Hayır ya. Bu ne? Bu ne? Adam arabayı buraya koymuş. <laughs> Tamam. Şimdi. Bir vatoz uçuyordu. O nereye gitti? Vallahi gitmiş. Kimsecikler de yok gibi duruyor burada. Ama kasıyor. Büyük ihtimalle Georgopol içinde adamlar var. Ses yok ama. Aha. Oy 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 oy. Vallahi çok güzel vurdum adamı. Çok güzel vurdum. Diyorum ben ya. Vallahi diyorum. Bu mutantı oynayın arkadaşlar. Oynayın. Ne varmış sende? Tamam. İhtiyacım yok ona şu an. Geçtim tekrar evime. Şu drop'a bir bakayım. Ay, bot uçuyor. Benim eve doğru gidiyor. Burada da bir bot var galiba. Botçum. Neredesin? Aha. Tamam. Bu da bizim hediyemiz. İlk botumuzu da vurmuş olduk. Şu adam eve gitti galiba. Benim evde biri var. Aynen öyle. Gördüm. Hop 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 hop. Başkaları da sıkıyor. Tepede birileri daha var herhalde. Kardeşim. Direkt sana geldim. Hop. Selamünaleyküm. Oy. Vurdum. Hayır hayır. Aldım onu. Allah. Ne oluyor, ne oluyor? İçeri girmem lazım. Bir saniye. Adamı nasıl aldığımı ben de bilmiyorum. Gelmeyin. Ne olur gelmeyin. Gelmediler. Vallahi gelmediler. Şu kiti basmam lazım. Burası kalabalıklaştı arkadaşlar. Geliyorlar. Bir canımı fulleseydim ya.
İndiler. Ay hayır ya. Baydım bir tanesini. İki videomuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır, eğlenmişsinizdir. Dediğim gibi oynamamı istediğiniz bir silah varsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Ben mutantı denemek istedim. Umarım keyif almışsınızdır. Videoya beğeni atmayı, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.